İşkem, anne hiç kimse yok.
Nereye gitmişler oğlum?
Ay, bakayım diye işte.
Bakkala mı gitmişler?
Ben bakalım bir çok hani küçük büyük dedi. Kamera idi dedi bu da dedi.
Öyle mi dediler? Sen ne sürüyorsun?
Gibisi.
Hadi bir sür bakalım. Arzu ne yapıyor?
Hadi de koşuyor.
Yavaş ama. Yavaş oğlum. Yavaş. Arzu. Abi gitti mi? Gitti mi abi? Ne yiyorsun? Ne yiyorsun? Bak abi ne? Ne oldu? Kim var orada? Kamer. Sen pedallayamıyor musun oğlum? Pedalla bakayım.
Anne bak.
Bakıyorum. Yavaş ama.
Anne ağacı yokmuşum ben gidiyorum.
Sen ne yapıyordun?
Ben gidiyorum ağacı çabuk geçti.
Çabuk kaçtı değil mi?
Ben duydum. Yirmi doğdum ben.
Evet, kırmızıda durdun. Ne zaman geçeceksin?
Ayında biraz
Birazdan. Hadi bakalım.
Acı, önce acı ki buradan geçsin.
Arzu sen geç oradan.
Geçti.
Tamam, sıra sende.
Bir tane gidiyor. Anne anne nerede ki?
Tekrar durdun. Ben de geçtim.
Ay burada burada.
Buradan geçiyorum.
Canavar.
Kamer, top mu oynuyorsun? Ne oynuyorsun oğlum? Nasıl vuruyorsun topa? Kamer. Vur topu oğlum. Güneş gitti, evet. Ne yapacaksın güneşi? Al. Gol at bakayım.